Dostlar merhaba. Teknoloji iki bin elli kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir üründen bahsedeceğim. Sivrisinek tuzağından bahsedeceğim arkadaşlar. Yaz aylarında canımızı sıkan bu sivrisineklerden kurtulmanın yöntemi bulundu arkadaşlar. Böyle bir tuzak var. Şimdi bu aleti göstereceğim. Siz de memnun kalacaksınız. Hemen hatırlatalım, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelin ürünü biraz inceleyelim. Bu ürünü ben AliExpress üzerinden satın aldım arkadaşlar. Ee, alt tarafa ben link atarım. Oradan da almak isteyen arkadaşlarımız doğrudan ürünü bulabilirler. Şimdi özelliklerine baktığınızda üzerinde L E D ışığı var arkadaşlar. üç bin voltluk bir elektrik üretiyor. Tellerine üç bin voltluk bir elektrik bırakıyor arkadaşlar. Bu da o sivrisinekleri ve sinekleri dokunduğu anda yakıyor arkadaşlar. Bildiğiniz patlatıyor ve öldürüyor arkadaşlar. Şöyle ürünü de ben çıkartayım kutusundan. Oldukça da büyük bir ürün. Şöyle kablosu var. Bir tane de kitapçığı çıkıyor. Şöyle de kutusuna bir bakalım başka bir şey var mı diye. İçerisinde herhangi bir şey çıkmıyor başka. Şöyle bakalım. Çince ve yer verilmiş. Gördüğünüz gibi V P sıfır yedi olarak da kodu var arkadaşlar. Gene ürünün yarı kısmında da İngilizce olarak da anlatılıyor kullanım şekli. Dostlar şöyle ben bir poşetinden çıkartayım. Birazdan sizlere teknik detaylarından da bahsedeceğim ürünün arkadaşlar. Şöyle alt tarafı ayağı var arkadaşlar. Ürünü buna oturtturup seyyar şekilde evinizin istediğiniz her yerine koyabilirsiniz. Özellikle yüksek yerlere koyun arkadaşlar. Çocuk varsa eğer çok dikkat edin. Çünkü üç bin volttan bahsediyoruz dostlar. Tellere üç bin volt elektrik veriyor. Bu da bu haşereleri öldürebilmesi için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teller burada. Şuradaki büyük delik de arkadaşlar duvara falan asabilmeniz için. Şöyle göstereyim. Ön tarafta L E D'i var arkadaşlar. Yan tarafta iki kademeli anahtarı var. Kademe birde sadece cihazı çalıştırabiliyorsunuz. L E D yanmıyor. Kademe birde cihazı çalıştırdığınızda üstteki düğmeye basılı tuttuğunuzda, elektrik sembolüne basılı tuttuğunuzda tellere elektrik veriyor. Ve elinizde sivrisinek kovalayıcısı gibi havada vurabiliyorsunuz kendiniz. Kademe ikiye getirdiğinizde arkadaşlar L E D yanıyor. Sabit şekilde bir yere koyuyorsunuz. O L E D'e işte sivrisinekler dokunduğu anda yanıyor. Zaten küçük videoda da görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi nasıl patlatıyor arkadaşlar sivrisinekler değdiği için.
Böyle ayağı var arkadaşlar. Böyle oturtuyorsunuz. Seyyar her yere götürebilirsiniz. Pikniğe, işte balık tutanlar dere kenarlarına, zaten en çok da oralarda oluyorlar. Ee, her şekilde kullanabilirsiniz. Arabanızda gezdirebilirsiniz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz dostlar. Sivrisineklerden kurtulabilmek için. Gördüğünüz gibi çalıştırdığınızda arkadaşlar led yanıyor. Bu da tabi sivrisinekleri ve sinekleri üzerine çekiyor bu ışık gecelere. Ve orada öldürüyor. Direkt imha ediyor arkadaşlar. Hemen şöyle teknik detaylarından ben sizlere bahsedeyim bir. E, malzeme yapısı A B S malzemeden yapılmış. Renkleri bej, yeşil. Boyutlarına baktığınızda dostlar beş yüz on beş çarpı iki yüz on beş milimetre, yirmi nokta yirmi sekiz çarpı sekiz nokta kırk altı in olarak geçiyor arkadaşlar. Dahili lityum pil var üzerinde. Şarj süresi iki ile üç saat arasında değişiyor dostlar. Kullanım süresi dört buçuk saat ile beş buçuk saat arasında da kullanabiliyorsunuz. Ee, ultraviyole dalga boyuna baktığınızda da üç yüz altmış sekiz nanometre. Sivrisinek bırakma gerilimi diyor. Yani, e, yüksek gerilimi üç bin volt tellere elektrik veriyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir alet gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu bir şarj aleti takarak da sürekli şarjda kullanabiliyorsunuz. Açık konumda kullanabiliyorsunuz. Eğer ki, e, sürekli açık konuma getirirseniz arkadaşlar, e, kablo takmazsanız, yani şarj aleti bağlamazsanız belli bir süre sonra kendisini kapatıyor. Bir saat kadar sonra kendini otomatik kapatma özelliğine sahip dostlar. Tabii ki de o bir saat içerisinde de cihaz kendi kendine bayağı bir sivrisinek öldürmüş olur herhalde tahminimce. Genişliği iki yüz on beş milimetre, yüksekliği de beş yüz on beş milimetre olarak, yani tam detaylı ölçü vereyim ben size. Bayağı oldukça büyük bir ürün. Evet, ürün burada dostlar. Gördüğünüz gibi. Fazla da anlatmaya gerek yok zaten. Süper bir alet. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.